Beyin kanaması sonrası rehabilitasyon, bireyin beyin hasarı sonucu oluşan fonksiyon kayıplarını azaltmak, hareket kabiliyetini ve yaşam kalitesini iyileştirmek için uygulanan terapiler ve destekleyici yöntemleri içeren bir süreçtir. Fizyoterapi, konuşma terapisi, iş terapisi ve psikolojik destek gibi yöntemler, beyin kanaması sonrası rehabilitasyon programlarında kullanılan yöntemler arasında yer alır. Beyin kanaması sonrası rehabilitasyon, bireyselleştirilmiş bir yaklaşım gerektiren bir süreçtir ve şu yöntemlerden oluşabilir. Fizyoterapi. Felç veya hareket kaybı gibi motor beceri kayıplarını azaltmak ve fiziksel iyileşmeyi teşvik etmek için fizyoterapistler tarafından özel egzersizler ve hareketler uygulanır. Konuşma terapisi. Konuşma, dil ve yutma becerilerini etkileyen bir beyin kanaması durumunda, logopedistler tarafından ses üretimi, konuşma ve yutma terapileri uygulanır. İş terapisi. Günlük yaşam aktivitelerine dönüşü desteklemek için iş terapistleri tarafından pratik becerilerin yeniden öğretildiği terapi programları uygulanır. Psikolojik destek. Beyin kanaması sonrası ortaya çıkan duygusal ve bilişsel zorluklarla başa çıkmak için psikologlar veya danışmanlar tarafından destek ve rehberlik sağlanır. Destekleyici terapiler. Beslenme terapisi, sosyal hizmetler ve rehabilitasyon sonrası bakım gibi hizmetler, bireyin genel sağlığının ve iyilik halinin desteklenmesine yardımcı olur. Rehabilitasyon programı, bireyin durumuna, beyin hasarının yerine ve ciddiyetine, kişisel hedeflerine ve diğer sağlık faktörlerine bağlı olarak kişiye özgü olarak planlanır. Bu süreçte uzman bir sağlık ekibiyle işbirliği yapmak önemlidir.